Selamun aleyküm sevgili dostlarım, arkadaşlarım, kardeşlerim, abilerim. Hepiniz yepyeni bir videoya, yepyeni bir heyecana hoş geldiniz. Arkadaşlar gene yarışın ertesi günü berbat bir hava ve saat 4.30'u geçmiş. Hava şu anda biraz açtı. Tüm gün fırtına arkadaşlar. Yani fırtına vardı. Ben de yavruların hepsini birden arkadaşlar. Gel, gel, gel. Bakın arkadaşlar hepsi Mehmet'inki falan hepsi bir arada. Bismillah deyip çıkarmaya çalışacağım. Bakalım neler olur. Bakınız kalkanlar, direkt kalkanlar da var. Mehmet'inkiler falan hepsi içeride beyler. Bir tanesi hatta çıktı Mehmet'inki, bakın en yukarıdaki. Gel, come on. Gel, gel. Bakınız şu yere inmeye çalışan. Gel. Bakın. Yavaş yavaş kalkıyorlar bakalım. Mehmet seninki kalktı vallahi. Evet, diğer Apache geliyor. Hepsi çıktı mı kuşların? İki tane yavru kalma. Yok, üç taneymiş bu. Geç geç. Arkadaşlar Robin'in yavruları burada. Kümesi temizleyeceğim. Bakınız iki yavruyu buraya geçirdim. Mehmet'in kuşları da burada. Ama diğer grup başladı gene. Her zamanki gibi. Evet. Mehmet sizinkiler kaldı kardeşim bakın. 3, 4, 5. Birisi kalktı ama hangisi kalktı bilmiyorum. Beyler. Bence Mehmet'in bir tanesi kalkmış. Şengöz'ünki. Bakın bunlar hep sizinkiler beyler. 5 tane ama onlar da kalkıyor. Kanadı düzelmeye başlamış Mehmet öteki. Aha o da kalktı vallahi beyler. Vallahi billahi kalktı Mehmet. Sizinkiler kalktı. Abo, bak geliyor. Gel. Şunlar sizinkiler ha. Dostlar. Uf, rüzgara bakın beyler ya. Evet bir tanesi daha kalktı. Mehmet. Eyvah! Şşt, şşt, şşt. Hey! Şerefsiz evladı daldı. Geldi hemen ya. Hey! Hey! Ulan sizin kuşları mı buldu be? Vallahi bu doğan beyler geldi hemen ya. Alıyordu. Bak bak. Arkadaşlar. Sizinkilere daldı vallahi. Çünkü az uçuyorlar ya. Aşağıda onları gördü. Alıyordu vallahi. Gel. Ha Mehmet seninki geldi. Vallahi sizinkiler de kalktı Mehmet. İnşallah. Bak. Yavrunun kuyruğunda bir şey var. İnşallah dokunmamıştır ama dokunmadı. Gördüm. Bunlar aşağıda tutuyor. Bakın bakın bakın. Kanadı sakat olana bak. Gel. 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 Düşme.
Vallahi sizinkiler de arkadaşlar. Bakın. Evet. Artık uçmaya başladılar. Hangisi geldi? Aha. Akdağ seninki o kaybolup gelen bak. O öğrenmiş işi. Vallahi Doğan nasıl geldi gördünüz mü beyler ya? Hadi Mehmet seninki gene geldi. Aferin, bu yırttı. Bu zaten yırtmıştı. Bir tanesi de bu. Bu Akdağ seninki kardeşim. Bak nasıl biliyorlar gördünüz mü? Bu da gel. Hangisi bu? Ali mi? Bakayım. Üçü geldi şu anda. Arkadaşlar. Tabii bunları onları da uçurmuyor şimdi. Ama maşallah. Aha bir tanesi geliyor. Bak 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 bak. O Akdağ'ınki. Dostlar. Bak bu Akdağ'ınki. Mehmet. İyi iyi kanatları söküldü. Bir tanesi de orada. Geliyor. Gel gel gel. Geldi. Hangisi bu? Benimki mi? Yok. Mehmet seninki ikinci, üçüncüsü de geldi. Bir tanesi de orada. Benimkiler uçuyor. Arkadaşlar acil kümesi temizleyeyim. Aha hangisi geldi? Akdağ hepinizinki geldi kardeşim. Bakın 6 tane. Şu benimkiymiş pardon ya. 5'i burada. Diğerleri ha geldi. O da benimki. Neyse ben kümesi temizleyeyim. Bunları içeri alacağım ama maşallah gördünüz. İlk uçuşlarını yaptılar. Diğerleri uçuyor. Çok acil hemen kümesi temizleyelim. Rüzgar fena. Ondan sonra bunları arkadaşlar eğitime devam. Gökyüzüne merhaba dedi sizinkiler de. Görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Yarım saat oldu. Mehmetlerin kuşların 5'i burada. Arkadaşlar kümesleri temizledim. Bakınız bunların önüne yem attım. Robin'in içerideki yavrular buraya geçti artık arkadaşlar. Şu anda Apache bile uçuyor beyler. Ama bu nalet beni mahvedecek. Temin gene geldi yokladı gördünüz. Acayip daldı arkadaşlar. Kuşlar yarım saattir havada. Geç kaldım bugün. Açlar. Bir tanesi Mehmet Akdağ'ınki pardon Mehmet Şengöz'ünki orada. Şimdi de şey geldi oraya. 12 geldi ama Apache'ye bakın. Apache hiç çatıya konmadı. Dostlar hala uçuyor. Birazdan bunlara salacağım ama çok çekmiyorlar bugün. Uçuşları güzel ama açlar arkadaşlar. Bakınız Mehmet Şengöz kuşun ta nereye gitti bak bir tanesi. Diğer beşi burada. Şöyle yakından çekeyim size. Birisinin kanadı düzelmeye başladı. Muhtemelen bu 35 numara olması lazım Mehmet. 35 mi o? Bakalım arkadaşlar. Şu anda uçuşları iyi. Ama acayip açlar beyler. Çağırsam anında gelecekler. Apache bunların arasında beyler. Söyleyeyim size. Ben biraz daha zorlayacağım bunları. Ondan sonra arkadaşlar bakalım neler olacak. Görüşelim. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bunlar uçmayacak belli oldu. Çok açlar çünkü. Ben hemen bunları çıkarıyorum.
Mehmetlerin kuşlarını. Bakalım çatı üzerine indirmeye çalışalım. Bakınız bunları da havaya kaldırmaya başladım beyler. Maşallah. Gelin bakın. Dostlar. Gel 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 gel. Come on, come on. Aferin. Mehmet'in bir tanesi herhalde o büyük olan yavru kalktı mı? Kalkmış oradan beyler. Bakın. Gel. Şöyle açalım kapağı. Gel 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 gel. Vallahi biraz sonra yağmur bastıracak zaten. Bakalım bugün yemlemeyi kimin adına yapacağız beyler? Geç. Geç. Hepsi indi mi? Gel gel. Bakın şöyle arkadaşlar. İnsinler yere ama ben önce yem kutusunu bir alayım bakayım şöyle. İnşallah hepsi tamdır arkadaşlar. Önce yemliklerini bir alalım. Bakın yere iniyorlar. Fazla uçmadılar bugün. Ama gayet normaldir. Acayip açlar zaten. Oraya yem atmıştım bunlara yerde öğrensinler diye. Şimdi arkayı açıp ondan sonra arkadaşlar bakınız biraz zor oluyor ya. Azıcık yem dökeceğim bunun içine. Arkadaşlar bakın oo, hepsi doldurmaya başlamış orayı. Çok açlar bugün arkadaşlar. Çünkü az yemledim. Şöyle yapayım. Yoruldum vallahi beyler. Şimdi zor olacak burada. Biraz şöyle atayım. Ondan sonra tam yemlememizi yaparız. Bugün kimin için yemleme yapacağımı da söyleyeceğim. Önce arkadaşlar yemimizi bir alalım. Evet, bol bol yemleyeceğim birazdan arkadaşlar. Gel. Önce isterseniz içeri bir girelim bakalım kimin adına. Ekeleri görüyor musunuz arkadaşlar? Şarjım da bitiyor. Dur. Evet, bugün Kakanya Kurbanberdiyev kardeşim Türkmenistan'dan sana ve ailene selam olsun Kakanya. Bugün yemlemeyi senin adına yapıyorum. Kanala desteğin için teşekkür ederim. Bakalım ne yapacağız? Önce şöyle biraz daha yemleyeyim Kakanya. Bak kardeşim. Ondan sonra hepsini içeri alacağım. Bak şimdi nasıl yüklenecekler. Arkadaşlar gel. Tek elle arkadaşlar ben burayı yapamıyorum ya. Durun. Bakın. Var mı dışarıda? Gel kalk gel. Bakın hepsi girmiş. Gel gel. Bunlar da yerdeki yemleri temizliyor. İyi oluyor ama tabii ki yukarı çıkmaları lazım. Bakın arkadaşlar yoksa aç kalacaklar. Gel. Gel. Bilmiyorum. Mehmet. Seninki geldi mi gülüm? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir bakalım ama ben zaten beşini görmüştüm burada yani içeri almıştım. İnşallah altıncı da gelmiştir. Kakanya ve ailesi Türkmenistan. Kardeşim kesene bereket. Allah senin de birini Bin eylesin kardeşim. Şöyle yemlememizi yapalım. Maşallah. Bugün az uçtular ama bende suç çünkü hiç yemlemeden uçurmaya kalktık. Fakat Ali'ninki falan veya Apache'yi göremiyorum. Bir dakika. Ha, Apache gelmiş. Arkadaşlar maşallah Apache ikinci günde gruba katıldı. Ali'ninki de güzel uçmaya başladı. Gördünüz arkadaşlar. Ama şimdi Mehmetlerin... Aha şu geldiyse Mehmet'in büyük bir tane vardı. Gelmiş mi? Şu büyük olan gök herhalde oydu. Gelmiş. Zaten beşi buradaydı. Gördüğünüz bir tane yoktu. O da karşı çatıdaydı. Bakınız kırmızı boncuk taktım. Şunları göstereyim. Daha yavrular. Robin'in yavruları arkadaşlar benimkinle. Biliyorsunuz. Onları içeriden bakınız. Onlar da iyice yemeye başladı. Şu ve şu. Yavaş yavaş öğreneceklerdir. Ama öncelikle ta Türkmenistan'dan kanalımıza destek çıkan Kakanya ve ailesine buradan selam olsun. Çoluğuna çocuğuna. Birini bin etsin Rabbim Kakanya. Allah ne muradın varsa versin kardeşim. Arkadaşlar bugün aslında hiç istediğim gibi uçmadılar. Ama bana bağlı dedim ya, sabahtan beri biraz işlerim olunca onları hiç yemlemedim. Azıcık yemlesek uçacaklar. Çok açtılar, hep gözleri aşağıdaydı ama bir tanesini çatıya kondurmadan aşağı alabildik gördünüz dostlar. Maşallah durumları 10 numara. Yarın da gene yemimiz çabuk bitiyor arkadaşlar. Yem alacağım. Biraz daha alıp yemleyeceğim. Bu arada burada şöyle göstereyim dostlar. Bakınız burada hiçbir yavrumuz yok. Şuradakiler temin yavrularını hani şeylerini ayırdım. Bunlar ne oldu bilmiyorum ama bakalım şöyle arkadaşlar. Temin ayırdık onları. Bakalım ikincileri ne olacak. Yukarı katta beyler dedenin tek yumurtası boş. Bu Robin'in kuşuyla. Ve böyle böyle çekmeye devam ediyoruz dostlar. Ama hava hiç el vermiyor söyleyeyim size. Çünkü fırtına veriyor hep. Zaten bugün rüzgarlı verdi. Aşırı rüzgar vardı beyler. Her yeri uçurdu. Erkekleri biliyorsunuz. Yarıştan maşallah. Bakınız geldiler. Banyo yaptırdım bugün bunlara arkadaşlar. Banyo tuzlu. Ve şu anda eksiğimiz yok. Bütün kuşlarımız tam arkadaşlar. Yavrular hala beni bekliyor. Yem istiyor. Birazdan sayacağım Mehmet. Büyük bir ihtimalle senin o büyük erkek de geldi. Yani gök erkek. Diğerleri zaten içerideydi. Arkadaşlar bilmiyorum kaç dakika oldu ama gerçekten siz orada yanarken Türkiye'de buraya bakın arkadaşlar. Berbat bir hava var. Bir gün önce ağaçlara bakın şimdi nasıl yeşerdi. Yani yarın bir gün oyun kuşu uçacak burada bakınız. Görüyor musunuz? Yani zor. Dişilerin de banyosunu yaptırdım. Maşallah güzel geldiler. Tatmin ediciydi yarıştan. 193 kilometre arkadaşlar. Bakalım daha neler olur. Önümüzde daha bir sürü yarış var. Hep beraber bekleyip göreceğiz. Bakayım arkadaşlar, oturduk buraya ama kahvemden bir yudum alayım izninizle.
Ondan sonra arkadaşlar ben gene yavrulara biraz daha yem vereceğim. Bakın beni bekliyorlar maşallah içeride. Ondan sonra bakalım. Yalnız saldığımda gördünüz mü? Mehmetlerin kuşları daha böyle yeni yeni hani şey yaparken kanat çalıştırmaya başlarken hemen daldı. Gördünüz mü bilmiyorum başta. Çektim mi veya. Yani benim yavruların ilk uçum hallerinde gelmezse dedim veya gelirse kapar dedim değil mi dostlar? Ama Allah'tan bağırdık, kurtardık biraz. Bakalım nasip diyelim dostlar. Kaç dakikalık video oldu onu da bilmiyorum ama elimizden geldiğince çekmeye çalışıyoruz. Bu arada dişileri banyo yaptırdım. Şuraya bakın dostlar. Hepsi. Bakın bu bence yağa girmiş diye dostlar. Bu bakınız banyo yapsa bile beyler ne oluyor? Şey olmuyor. Siz aklıma getirin. Yağı kurumuyor üzerinde. Önemli değil, 62 numara. Diğerleri hepsi kurumuş zaten. Bunlara da banyo yaptırdım. Arkadaşlar yayınıma burada son vereyim videoma. Umarım bu videoda sizi tatmin eder. Yavrular pek istediğim gibi uçmadı. Dediğim gibi bana bağlı. Eğer biraz daha azıcık yemleyip salsam güzel çekerler ama ona rağmen 45 dakika falan iyidir. Zaten fazla çekmediler, anladım ben. Çok açlar. Yapacak bir şey yok. Daha önümüzde bir sürü antrenman zamanı var ve yarış zamanı var. Bir de şu anda ince tüyde oldukları için beyler zaten pek karın ağrılarından belli oluyor. Uçmak istemiyorlar. Evet dostlar, herhalde bilmiyorum kaç dakika oldu ama hoşunuza giden video olur gene. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Canlı yayınlarda soru sormak isteyenler varsa da her türlü gelebilir arkadaşlar. Evet, buradan her gönüle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bugün Türkmenistan'dan Kakanya kardeşim ve ailesinin günüydü. Keselerine bereket, birileri bin olsun. Ne diyordum ben? Benim bildiğim bu kadar. Herkesin bildiği kendi kadar. Ve bir Ergunay Sarı sözüyle de videoma burada son veriyorum arkadaşlar. Ne diyor Ergunay Sarı? Kuş uçar uçmaz, oynar oynamaz. Yeter ki dostluklar, arkadaşlar yerine oynamasın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın lütfen.